Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi. Elhamdülillahi ve salatu ala nebiyyi. Bu risale 4 bab ile bir hatime ve bir mukaddeme üzerine tertip edilmiştir. Mukaddeme. 40 sene ömrümde, 30 sene tahsilimde yalnız 4 kelime ile 4 kelam öğrendim. Tafsilen beyan edilecektir. Burada yalnız icmalen işaret edilecektir. Kelimelerden maksat mana-yı harfi, mana-yı ismi, niyet, nazardır. Şöyle ki, Cenab-ı Hakk'ın masivasına yani kâinata mana-yı harfiyle ve onun hesabına bakmak lâzımdır. Mana-yı ismiyle ve esbab hesabına bakmak hatadır. Cenab-ı Hakk'ın masivasına yani kâinata mana-yı harfiyle ve onun hesabına bakmak lâzımdır. Mana-yı ismiyle ve esbab hesabına bakmak hatadır. Evet, her şeyin iki ciheti vardır. Bir ciheti Hakk'a bakar, diğer ciheti de halka bakar. Halka bakan cihet, Hakk'a bakan cihete tenteneli bir perde veya şeffaf bir cam parçası gibi altında Hakk'a bakan ciheti isnadı gösterecek bir perde gibi olmalıdır. Halka bakan cihet, Hakk'a bakan cihete tenteneli bir perde veya şeffaf bir cam parçası gibi altında Hakk'a bakan ciheti isnadı gösterecek bir perde gibi olmalıdır. Binaenaleyh nimete bakıldığı zaman mün'im, sanata bakıldığı zaman sani, esbaba nazar edildiği vakit müessir-i hakiki zihne ve fikre gelmelidir. Evet. Nimete bakıldığı zaman mün'im. Orada bize gelen nimetler bize neyi gösterecek? O nimeti vereni. Bir sanata baktığımız zaman sanatlı masnu, yani etrafta bütün gördüğümüz sanatlı olan her şeye baktığımız zaman bizatihi onlara değil, onun yapan hatıra getirmelidir. Bu sanata bizzat sanat hesabına bakmak, ağaca bizzat ağaçtır diye bakmak, onun zatıyla her güzelliği ağacın zatına vermek demek, kendine vermek demek, sebebi merci tanımak demek, ona manayı ismiyle bakmaktır. Fakat o ağaçtan aldığımız nimetlerden o mün'imi görmek, ağaçtaki sanattan saniyi görmek değil mi? Bunlar nelerdir? Mana-yı harfiyle bakmaktır ki Cenab-ı Hakk'ın masivası diye tabir edilen kâinata baktığımız zaman o kainatın sahibi hatıra gelmelidir. Bu sebepler ince ve şeffaf bir perde gibi olmalıdır.
Tekrar binaenaleyh nimete bakıldığı zaman mün'im, sanata bakıldığı zaman sani, esbaba nazar edildiği vakit müessir-i hakiki zihne ve fikre gelmelidir. Ve keza niyet, nazar ile niyet mahiyeti eşyayı tağyir eder. Nazar ile niyet mahiyeti eşyayı tağyir eder. Şimdi eşyanın sureti var, hakikati var. Suret, kanuniyet, hakikat ve mahiyeti var. Hakaiki eşya sabitetün diye geçer bir yerde. Hakaiki eşya esma-i ilahiyedir diye geçer farklı bir yerde. Esmanın da arkasında sıfat var. Ta işin mahiyetini tağyir edebilen bir mesele ne? Bu mesele insanın nazarıyla alakalıysa Allah alem insanın nazarı da şuunat noktasında bazı o esmanın, eşyanın mahiyetini değiştirebilme noktasında bir yapısı var demek ki. Bu neyle oluyor bu? Nazar ile niyet birlikte olduğu zaman mahiyeti eşyayı tağyir ediyor, başkalaştırıyor. Günahı sevaba, sevabı günaha kalbeder. Evet, niyet adi bir hareketi ibadete çevirir ve gösteriş için yapılan bir ibadeti günaha kalbeder. Maddiyata sebep esbab hesabıyla bakılırsa cehalettir. Maddiyata esbab hesabıyla, sebepler hesabıyla bakılırsa, mana ismiyle bakılırsa cehalettir. Allah hesabıyla olursa marifeti ilahiyedir. Allah hesabıyla olursa marifeti ilahiyedir. Birinci kelam. İnni lestu maliki. Ben kendime malik değilim. Ancak malikim kainatın malikidir. Fakat kendime malik nazarıyla bakıyorum ki maliki hakikinin sıfatını ve sıfatların bir derece mahiyetini ve hududunu bileyim. Evet, mevhum mütenahi hududum ile Maliki hakikinin sıfatlarının bir cihette gayri mütenahi hududunu bildim. Evet, ben kendime malik değilim ancak malikim kainatın malikidir. Büyük kainat için ne diyor? Kainat için büyük insan diyor, insan için küçük kainat diyor farklı yerlerde. Kendime malik nazarıyla bakıyorum. Bu ene dersi var. O eneye bakılırsa biraz daha mevzu anlaşılır. Ene dediğimiz, ben dediğimiz, o malikiyet iddia edebildiğimiz o emanet. Ben dediğimiz nedir? Mevhum bir şeydir. Yani Ben ben dedimse de yine sensin ol ben, hiçlikten ne çıkar, bendeki benlik yine senden deniliyor. Yani ben dediğimiz mesele neymiş? Cenab-ı Hakk'ın Malik-i Hakiki'nin sıfatlarının bir derece gayrimütenahi hududunu bilmemiz için bize verilmiş olan nedir? Bir vahidi kıyasidir. Yani bir kıyas ölçüsüdür. Mesela bir yemeği daha önce hiç yememiş olan bir insan o yemekle alakalı bir tahmin, bir derece tadıyla alakalı, ondan sonra yapılışıyla alakalı bir derece tahminde bulunamaz yani. Çünkü onu bilmiyordur. Fakat insana bu dil verildiği halde kuvve-i zayika denilen tad alma kuvvesi verildiği halde ne yapıyor? İnsan bazı şeylerin tatlarını birbirinden ayırt etmeye başlıyor ve tat diye bir şeyi öğreniyor. Yani bu kuvve-i zayikanın olmadığını düşünelim. Mesela bir ağaçta üzerine domates dök, yemek dök, içmek dök, çay dök, ne yaparsan yap ne olmuyor? Onun kuvve-i zayikası olmadığı halde onların tatlarından hiçbir şey anlamıyor. Tat alemi onlara açılmamış oluyor. Mesela göz olmadığı halde bu görüntü alemleri, bu suretler, bu görebildiğimiz ışıklar vesaireler ne yapmıyor? İnsanın aleminde açılmıyor. İşte maliki hakiki bana bir nevi malikiyet verecek ki ben de onun mülkünü anlayabileyim. Bazı şeylere benim diyebileyim ki Cenab-ı Hakk'ın da benim dediğinden muradını anlayabileyim. Bu noktada nedir? Evet, mevhum olan, vehmi olan o ene dediğimiz o emaneti kullanma noktasında mütenahi hududum. Benim sınırlı hududum var. Bununla ne yapıyorum? Nasıl ki ben bu eve malikim, demek ki Cenab-ı Hak da bu koskoca kainatın malikidir. Nasıl ben bir şeylere kadirim, kendi alemimde bir şeyler yapabiliyorum. Cenab-ı Hak demek ki bütün kainatta işleyen kudret hep ondan geliyor gibi ne yapabileyim? Bir vahid-i kıyasi noktasında bana verdiği ölçücüklerle Cenab-ı Hakk'ın nihayetsizliğini anlayamayacağımı en azından anlayayım. Çünkü bana verilen malikiyet neydi? Mütenahiydi, hudutluydu. Fakat Cenab-ı Hak için böyle bir had, hudut yok. İkinci kelam. El mevtu hakkun. Ölüm haktır. Evet, bu hayat ve bu beden şu azim dünyaya direkt olacak kabiliyette değildir. Zira onlar demir ve taştan değildir. Ancak et, kan ve kemik gibi mütehalif şeylerden terekküp etmiştir. Yani birbirine zıt, birbirine içtiması noktasında böyle imtizac edecek, birbiriyle mezz olacak, böyle birbiriyle tamamen bütünleşecek yapılar değil. Et, kan, kemik. Üçü de birbirinden alakasız şeyler. Fakat bir araya ne yapmış? Belli bir vakit için içtima yapmış. Ne diyor? Kısa bir zamanda tevafukları, Bir arada olmaları, rast gelmeleri, içtimaları varsa da iftirakları ve dağılmaları her vakit melhuzdur. Her an onların dağılabilmeleri akla gelir. Ne gibi? Bir demir gibi, bir çimento gibi değil mi? Mesela birbirleriyle imtizac eden madde bilen bile değil yani. Kanı bırak, kemiği bırak bir yere, işte ondan sonra eti bırak. Yan yana bir bak. Yani nasıl birleştirmiş, nasıl yapmış? İşte Cenab-ı Hak kudretinden bir araya getirerek her an dağılmaya müsait bir yapı olarak insanın bu cesedini vermiş. Şimdi nedir? Her an dağılabilecek olan bu meseleye de malikiyet düşünmek. Ondan sonra bu hayatı ki zaten bizim hayatımız birinci mertebe hayattır. Hayat mertebeleri 5'tir. Mektubatta birinci mektupta o da yazar. Bu hayat noktasına bakınca, birinci dereceyi hayat noktasına baktığımız zaman ne oluyor bu bedenimiz? Şu azim dünyaya direkt olacak kabiliyette değildir. Çünkü neden? Her an birbirinden ayrılacak maddelerden terekküp edilmiş, toplanılmış. Başka bir yerde de diyor yani insan diyor senin bedenin diyor demirden, polattan, çelikten değil diyor yani. Yani sağlam, uzun süre gidecek. Hayır, ten yani. 100 sene yaşasan eskiyip gidiyor. Her an birbirinden ayrılabiliyor. En ufak bir şeyde çok nazlı yani. Az bir kan değeri düşse insanın pat bayılabiliyor. Vesaire vesaire. Arttırılabilir. Bu noktada tefekkürler arttırılabilir. Devam edelim. Üçüncü kelam. <clears throat> Rabbi vahidun. Rabbim birdir. Evet, herkesin bütün saadetleri bir Rabbi Rahim'e olan teslimiyete bağlıdır. Evet, herkesin bütün saadetleri bir Rabbi Rahim'e olan teslimiyete bağlıdır. Aksi takdirde pek çok Rablere muhtaç olur. Çünkü insan camiyeti itibariyle bütün eşyaya ihtiyacı ve alakası vardır. İnsan bünyesinde cami bir vaziyet, her şey bünyesinde toplanmış bir vaziyet olduğu için bütün eşyaya ihtiyacı ve alakası vardır. Ve her şeye karşı hissederek veya hissetmeyerek teessürü elemleri vardır. Bu ise tam cehennem gibi bir halettir. Fakat erbab tevehhüm edilen, Rabler kabul edilmiş olan esbab yed-i kudretine bir perde olan, zatın yed-i kudretine bir perde olan bu sebepler Rabbi vahide teslimiyet firdevsi bir vaziyettir. Bütün her şeye ihtiyacı olan, bütün eşya ile alakası olan ve her bir şekilde hissetsin veya etmesin, bütün eşyayla bir bağı olan, bir münasebeti olan ve onlarla alakalı olarak teessürü, elemleri olan bir kişi ne yapıyor? Bütün her şeye muhtaçlığı varsa, bütün her şeyin Rabbine de o muhtaçlığını, o tevekkülünü, o teslimiyetini verirse ne olur? Firdevsi bir vaziyete girer. Aksi takdirde ne dedi? İnsan pek çok Rablere muhtaç olur.
Sebepleri Rab yaparsak ne yaparız? Bütün olarak bir sürü Rabler kabul etmiş oluruz. Ve o noktada da ne yaparız? O esbab olan, o cam gibi olması gereken, o şeffaf olması gereken bu perdelere ne yapmış oluruz? Direkt maksut zannederiz. Bu halde de ne olur? Hepsinden bir şekilde bir beklentimiz olur. Fakat esbab zaten bir tesiri yok. Yani herhangi bir tesir noktasında bir icraatı yok. Sadece perdedir. Bu noktada bakılmadığı halde insan ne yapıyor? Cehennemi bir halete giriyor. Allah muhafaza. Dördüncü kelam, ene ile tabir edilen benlik, yani kendisine bir vücut, bir kıymet vermektir ki bu ene Cenab-ı Hakk'ın sıfatını, şuunatını bilmek için bir santral ve bir vahidi kıyasidir. Ene ile tabir edilen benlik, yani kendisine bir vücut, bir kıymet vermektir ki bu ene Cenab-ı Hakk'ın sıfatını, şuunatını bilmek için bir santral ve bir vahidi kıyasidir. İşte ben diyebilmek. Mesela şu soruyu kendimize sorsak, ben kimim? Veya başkasına sorsak sen kimsin? Ya ismini söyleyecek, ya babasını söyleyecek, ya anasını söyleyecek, ya memleketini söyleyecek. Ben kimim diye sorsa veya sen kimsin diye sorsa verilen cevaplar bunlar. Peki ben dediğin şey nedir? İşte bu da ne? Bu benlik bir emanet. Ne için verildi işte? Cenab-ı Hakk'ın sıfatını, şunatını bilmek için bir santral ve bir vahidi kıyasidir. Buna mana-yı ismiyle bakılırsa iş firavuniyete kadar gidiyor ve ta daha devam ediyor. Birkaç basamak daha devam ediyor. Ama mana-yı harfi cihetiyle baksa ubudiyetine takılıyor, kulluğunu takılıyor. Diyor ki ya Rabbi ben kendime malik değilim. Ben dediğim şey de senden geldiği için sana aittir, emanettir diye insan onun şuurunda bulunup hiçbir şeye malikiyet davasına kalkmaz ve teslimiyetini, ubudiyetini takınır ve kendisine emanet verilmiş olan eneyi de Cenab-ı Hakk'a bir cihette emanetini takdim eder. Cenab-ı Hak en hayırlı bir surette emanetini takdim eden, Cenab-ı Hakk'a hıyanet etmeden emanetini sahibi hakkisine teslim edebilen, hadisata mana-yı harfiyle bakabilen, esbaba bir Rablik mertebesi vermeden şahsiyetli, haysiyetli, firdevsi bir halette inşallah yaşayabilmeyi ve hayırlısıyla ömrümüzü tamamlamayı nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.